Merhaba arkadaşlar, ben StepByfire. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün hafta sonu gelecek olan etkinlikler hakkında konuşacağız. Bannerlar hakkında konuşacağız arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz abone olabilir ve gelecek olan videolardan da haberdar olmak için zil butonuna basabilirsiniz. Ayrıca videolardan keyif alıyorsanız, istifade ediyorsanız da videomuzu beğenerek destek olabilirsiniz. Evet, şöyle baktığımız zaman arkadaşlar zaten cuma günü gelecek olan bannerları görüyoruz. Cumartesi günü için ilginç bir banner koymuşlar. Onu da detaylı bir şekilde inceleyeceğiz arkadaşlar. Lafı fazla uzatmayalım ve hadi videomuza geçelim. Evet, şimdi arkadaşlar cuma günü şöyle baktığımız zaman ne geliyor arkadaşlar? Helga geliyor ve Vorn geliyor arkadaşlar. Şimdi Vorn zaten biliyorsunuz Esoterist grubu. Geçen hafta aldığımız veya alamadığımız karakterler vardı. Ne vardı? Numera vardı ve Nastia vardı arkadaşlar. Ben şansıma ikisini de aldım. O yüzden benim için güzel bir summon açılımı olmuştu geçen hafta. Şimdi bu hafta da arkadaşlar Vorn geliyor ve Helga geliyor. Şimdi bu karakterleri detaylı bir şekilde inceleyelim. Öncelikle şu epik karakterler hakkında konuşalım arkadaşlar. Epik karakterlerin üçü de kullanışlı arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman Mary, Mary hasar vurmuyor arkadaşlar. Ama C C efektleriyle gayet güzel iş yapıyor. Yani Gear Raid birden tutun, Artifact Material Raid kendi grubunda gayet güzel iş yapıyor arkadaşlar. O yüzden Mary kullanışlı karakter. Oyuna yeni başlayan arkadaşlar bu karakteri almaları lazım diye düşünüyorum. Livian karakteri arkadaşlar. Livian karakteri de Watcher and Piercer grubuna ait güzel bir karakter. Tank ama kendini sanki ne yapıyordu? Şurada bir yerde heal mı atıyordu? Evet evet. Şurada gördüğünüz gibi kendini heal'lıyordu. Ve grubunda arkadaşlar Piercer grubunda tank var mıydı? Sanırım bir tane tank vardı. O da kendisiydi. Şöyle yine bir garanti olması açısından bakalım. Şöyle tank karakterler. Tank arıyoruz, arıyoruz. Evet, tek tank var arkadaşlar. O da Livian karakteri. O yüzden Livian karakterini elde ederseniz kendi grubundaki bölümlere geçme açısından rahat edersiniz diye düşünüyorum. Şimdi devam edelim. En sonunda da Hollow var arkadaşlar. Hollow gerçekten çok sağlam bir healer. Hem kendi grubu açısından hem de oyunun her yerinde kullanabileceğiniz healer'lardan bir tanesi. Guild Boss bir, iki, kendi grubu dediğim gibi Artifact Material Raid. Ya aklınıza neresi gelirse her yerde kullanabileceğiniz karakter. Özellikle Eloi'nin yokluğunda e, ultisi ile beraber size fayda sağlayacaktır. Çünkü kendi menzili Arkadaşlar kendi menzili etrafındaki bütün müttefiklere Rage Regen veriyor. Tamam. Bu yüzden güzel bir karakter. Şimdi geldik Efso karakterlere. Helga'dan başlayalım. Helga arkadaşlar, Helga da aynı şekilde Esoterist grubuna ait bir karakter. Özellikle Helga'nın kullanım alanı neresi arkadaşlar? Şimdi Guild Boss ikide kullanabilirsiniz. Çünkü ultisini açtığı zaman arkadaşlar stun uyguluyor ve Guild Boss ikide yani Apocalypse ikide e, ikinci fazla pardon birinci fazla arkadaşlar boss'un e, o testere skillini stunladığı için şöyle, evet şu şekilde stunladığı için arkadaşlar oradaki testere skillinin damage'ini düşürüyor. Özellikle bu karaktere fazla attack speed girmeniz gerekiyor ki oradaki birinci fazdaki testere skillinin stack'ini bayağı yükselsin. O yüzden önemli bir karakter. Onun haricinde peki nerede kullanabiliriz? Guild Boss iki haricinde de Immortal Codex'teki boss da çok iş yapıyor arkadaşlar. Özellikle elinizde Sadie yoksa bu karakteri o Immortal Codex boss, boss'u için elinizde bulundurmanız gerekiyor ki üç S alabilin arkadaşlar. Onun haricinde Helga'nın başka kullanım alanı yok. Yani toplayacak olursak Guild Boss iki ve Immortal Codex boss'unda kullanacağınız bir karakter şu an için. Şimdi geldik arkadaşlar asıl karakter, yeni karakterimiz Vorn. Tasarım olarak çok güzel. Piercer grubuna ait ve Esoterist grubuna ait bir karakter. Zaten yeni gelen Numera da aynı şekildeydi arkadaşlar. İki gruba dahildi. Yani bu karakter arkadaşlar nerede kullanılır? Guild Boss ikide kullanılır. Semrah'ta kullanılır. Aynı zamanda Gear Raid üçte de kullanılabilir. Ben denemesini yapacağım eğer alabilirsem tabii ki. Belki şu an Gear Raid üçü geçemiyorum çünkü elimde Ayovar yok, Araka yok. Onlar olmadığı için şu anda oraya geçemiyorum ama belki bu karakterle bir deneme yapılabilir. Belki geçmemize sağlar diye düşünüyorum. Şimdi oyunda ofansif dispel yapan karakter sayısı azdı arkadaşlar, biliyorsunuz. Onunla alakalı da şu an karakterlerin isimlerini saymayacağım. Çünkü zaten bugün sizler için short videosu çekeceğim. Hangi karakterler ofansif dispel yapıyor diye orada zaten göreceksiniz. Ama Vorn karakteri de ofansif dispel yapıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu karakter ofansif dispel yapıyor. Numera stun atıyor ve e, zaten hasar olarak bu üç karakter gayet güzel. Dolayısıyla siz bu yeni gelen üç karakteri, e, Epic'i de sayarsak dört karakteri Guild Boss ikide direkt kullanabilirsiniz. Çünkü stun yapan var, e, ofansif dispel yapan var, e, hasar vuran da var arkadaşlar. O yüzden dördü beraber çok güzel çalışıyor arkadaşlar. O yüzden bu karakteri almanız lazım diye düşünüyorum. Tasarım olarak dediğim gibi zaten çok güzel. E, şurada zaten menzilini görüyorsunuz. Bu karakter için bir video yayınlamışlar. Şimdi ona da bakalım hep beraber.
What they bound in chains now breaks this world.
Watcher of Realms.
Evet arkadaşlar, videosu da bu şekildeydi. Şimdi bu karakter güzel. Evet ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi bu karakter için bütün taşlarınızı harcamalı mısınız? O soruya gelecek olursak. Bu karakter arkadaşlar, evet. Şimdi oyunun yıl dönümü yaklaşıyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Temmuz ayındaydı yanlış hatırlamıyorsam. Temmuz ayında oyunun yıl dönümü var ve bu tarz oyunlar, yani mobil oyunların hemen hemen hepsi diyebilirim, yıl dönümlerinde güzel etkinlikler yapıyorlar. Ve şimdi daha önceki videolarımda da söylemiştim. Hani duyumu aldığım zaman sizlerle paylaşıyorum. Yok Kigiri gelecek dedim, işte Wukong gelecek. Daha önce bekliyorduk ama gelmedi. Ama şimdi Facebook gruplarında veya Discord'da baktığım zaman arkadaşlar yıl döneminde Kigiri veya Wukong gelebilir diyorlar. Şimdi benim Wukong'um var zaten ama Wukong'um olsa bile limited karakterde tekrar açıp oradan Wukong'un kendisini alıp e, üstünden reset book'um da var bir tane. Onunla beraber bir tane Soulstone'u boşa çıkarabilirim. Veya Kigiri gelecek olursa Kigiri için de aynı şekilde iki yüz tane summon taşı elimde bulundurmam gerekiyor. Dolayısıyla şu an mesela ben kendi açımdan bakacak olursak Cuma'ya kadar zaten burası hani taş çatlasın yetmiş olur. Şuradan da bir yüz tane kalsa elimde. Yani yüz yetmiş tane taşım olur. yüz yetmiş tane de belki gelir belki gelmez, emin değilim ama ondan sonrasında arkadaşlar kesinlikle iki yüz tane taşı elimde bulunduracak şekilde taşlarımı biriktirmek istiyorum. Dolayısıyla siz evet Vorn karakteri çok güzel, güzel hasar vuracağı benziyor ama yani Wukong ve Kigiri de gerçekten çok önemli karakterler. O yüzden siz kendi hesabınızı kendiniz yapın. Ha ben açacağım ama sizin eğer yeterli taşınız yoksa çok fazla abartmadan belki açabilirsiniz. Bu şekilde. Şimdi hafta sonu yani cumartesi günü değişik bir etkinlik gelmiş. Bunu niye buraya koydular bilmiyorum. Yani zaten Ancient Summon'ları da iki üç haftada bir geldiği için buraya böyle bir etkinlik koymuş ama bu etkinlikte ben kimsenin taşıyacağını düşünmüyorum. Salazar var, Trask var, Percy var. Percy şu an Abyss'te iş yapıyor, Guild Boss'ta da iş yapıyor ama onun dışında zaten şu epik karakterlerden de yani şu Nazim karakteri elinizde hiç stun atan karakter yoksa belki hani çıkarsa bu belki bir işinize yarayabilir. Bu damage vurmuyor, sadece stun atıyor. E, Guild Boss ikinin birinci fazında işinize yarayabilir ama dediğim gibi burada açmayın arkadaşlar. Taşınızı açmayın çünkü taşlarınıza yazık olur. Kesinlikle burada açmayın. Açacaksanız belki şurada açabilirsiniz. Çünkü epiklerin üçü de işe yarıyor. Helga da kullanışlı bir karakter. E, Vorn zaten yeni gelen karakter. Şu an meta'ya girecek olan karakterlerden bir tanesi. O yüzden bu hafta gelecek olan bannerlar hakkındaki yorumlarım bu şekilde arkadaşlar. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Faydalı bulduğunuzu düşünüyorsanız videomuzu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Dedikten sonra kendinize iyi bakın ve beni takmaya devam edin.
Time to party. Time to party. Time to party.